Hala elektrik yok. O yüzden bunlar bu yani. Neyse, şimdi ev turu.
Let's go!
Evet, aynen. Bu yani. That's the optimism, that's the spirit. Saat 4'te gitmiş galiba.
4'te patlamış.
Aa, yani biz zaten dışarıdaydık.
Siz Nişantaşı trafo yazın, haberi çıkıyor.
Aynen, patladı. Havai fişek gibi patlıyor ha. Pata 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 falan diye. Neyse tamam, ev turu. Let's fucking go. İlk önce Maker kısmı aydınlat bakayım.
Aynamdan görüyorlar mı?
Hayır.
Tamam.
Bu Maker kısmı çok güzel. Evet. Nasıl? Böyle 3D printer'ım burada duruyor.
Çok iyi.
Evet, en son pizzaya bir şey basmıştım böyle. Şunu şey, işlemcinin arkası, anakart arkası. İşte ondan sonra Legolar.
Ha.
<laughs> Sen bilirsin Legolar. Cadı avı yapacağız. Evet arkadaşlar, bir tanesi bunların cin. <laughs> Evet, streak bozulmuyor. Biz de perili ev cosplay yapalım dedik. Aynen, bakın diğer Legolar. Umun. Arabalar. Okey. Kameramızdan kaçamazsınız.
Don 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 don. Ay. <laughs>
Ondan sonra burada da Star Wars kısımları var. Nice. Bu da hala burada. Ondan sonra Cadının kazanı dediğimiz yere geldik.
Tertemiz bak, hiçbir şey yok. Çünkü hiç oturmuyorum burada.
Aha, daha derinlemesine girelim mi?
Hayır. Girme.
Evet, cadı. Burada hiçbir şeyinde elektrik olmadığı için böyle bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi büyü yapan Yoda var.
Benim bebeğim.
Aynen, burada yani işte Asylum nedense bir şey mi ima etmeye çalışıyor ama Dedektif Pikachu da var burada. Psyduck var. Psyduck kimdir? Psychic. Cadı. İşte arkadaşlar korkun. Korkun. Tuvalet. Loki.
Zıpla. Aferin. Biraz zıpla. Yukarı. Yukarı.
Zıplamayacak.
Evet. Ya zıplasana.
Oo, taciz. Ondan sonra müthiş dizaynı olan mutfak. Bu mutfağın bir tarafı. Ortadan koridor geçiyor. Bu da diğer tarafı.
Bunu da yiyecekler.
Bu arada şeyde internet router'da tepede duruyor. Bütün eve 1 gigabit internet veriyor. Burada yerde uzay gemim var. Loki merchleri. Bu geriye kalan 8 tane falan var burada. Burada bir tane böyle tövbe bismillah. Burada başka figürler var. Assassin's Creed'den tut Cyberpunk'a kadar. Ve Loki.
Pişt.
Bu kask giyilebilir mi? Giyilebiliyor, evet. Burada müthiş koşu bandı. Son 2 aydır kimse kullanmadı.
İnsaf hastaydım.
Yalan neyi söyledim.
<laughs> Ama ben hastaydım yani.
Burada aha bu arada bu eve gelen iyi ki de tuttuğum en iyi şey olabilir. This good boy koçum.
Koçum be.
Evet. Kesinlikle. Ya bu Aorus laptopu iyi ki tutmuşum.
Şimdi makasına geçtim.
Evet, Loki'nin makası.
Yeni kesildi.
İşkence ediyor bununla.
Yeni kesildi tırnaklar. Tam sevmelik şu an.
Etiket makinesi. Aman.
Pi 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 pi.
Bu arada harbiden etiket <laughs> makinesi şeyler için. Burada Loki kartları var. Bir saniye. Aman. Burada Loki var.
Göte bak.
<gasps>
<laughs> Ama çok güzel. Şop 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 şop.
Aa, taciz. Neyse, bu overpriced televizyon. Ya overpriced değil de çok priced diyelim. Ama dolar arttığı için kârdayız.
Let's go!
Türkiye. <laughs> Burada bu el ters. Niye bilmiyorum ama bu el ters.
Bu perili olma sebebi bu olabilir.
Ondan sonra başka ne var? Evet, soru cevap. Evet, bu ev perili. YouTuber'lara kiralıyoruz. Geceliği 10.000 dolar.
Allah bakın.
Loki'yi de yanında veriyoruz. Gerginlik yarasın diye. Bakın gerildi.
İşte bir şeyler görüyor.
Edrevin'den çıkartın abi parayı, bana ne? Burada ışın kılıcı var.
Ne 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 ne.
Öyle random.
<laughs>
Gerildi.
Otur biraz şurada, kendini çevir kameraya, ben sana ışık yapayım böyle yukarıdan.
Yo. Yo.
Görüyor musun?
Evet. Gerildim.
Elin mi kapıyor? Yok.
Saçım. Şu an tam şey YouTuber oldum.
Kesmek <laughs> evde yalnız 24 saat kutuda geçirdim.
Evet. Evde evet. Yaklaşık 24 saattir buradayız. Cem bulamıyoruz. Çok korkutucu.
Peki trafonun patlamasına ne diyorsun?
Seçim de değil aslında. Niye oldu ki?
Yani ben ilk kez trafo patladığına şahit oluyorum.
Yok, ben çok gördüm.
Ben hiç görmemiştim daha önce.
Hiç seçime katılmadın mı?
Hayır. <laughs> Bu kadar yakınımda yani.
Ha. Ya direkt patlamış evet yani ve bu arada videoda evet yani şöyle söyleyeyim işte biz arabayla geldik, saat kaç gibi geldik?
Çok büyük bir bölgenin yok bu arada elektriği.
6-7 7 gibi geliyoruz, şeyden geçiyorum şimdi, Nişantaşı'ndan geçiyorum, Şişli'den geldim.
Biliyoruz.
Bayağı bildiğin zifiri karanlık bütün şeyler. Sokaklar ve direkt yani yok, hiçbir şey yoktu. Işık yoktu, sadece arabaların ışığı vardı. Ondan sonra eve geldik, hala yok. 4'te patlamış.
4, evet 4'te patlamış, o saatten beri yok. Yarına kadar gelmez diyorlar.
Evet. Ama bak havai fişek gibi patlıyor ya. Yok yani şey olmuş.
Havai fişekten ziyade taramalı tüfek gibi patlıyor.
Şimdi havai fişek diyelim. Niye taramalı tüfek dedin ki? Ya harbiden ışın kılıcı nereden? Işın kılıcını mı? Paris'ten, Disneyland'dan. Böyle. Evet yani şu andaki durum bu. Bugünkü streak yayınımız da bu. Bu kadar.
Q&A işi işte. Sorun yakalamışken sorun.
Evet. Sorayım bakayım. Evet.
Abi şeyler ne zaman gelecek hoodie'ler?
Ne? Bilmem.
İnanılmaz.
Öyle. Yani şu andaki elektrik durumu böyle böyle harbiden. 2 güne yamyam oluruz büyük ihtimalle. Çok uzun sürmez.
Arabada yayın iyi fikirmiş. Sana hep söylüyorum. Araba şarkıda söylersin. Arabayı sürerken.
DMCA.
Hayır sen söyleyeceksin.
Sesim çok iyi.
Pitch perfect.
Pitch perfect yapacak bir şey yok DMCA.
<laughs>
Ha bir de şöyle bir sıkıntı var. Arabada yandan herif öküz gibi geçtiğinde ben o herifin anasına tam sövemediğim sürece o araba sürmek oluyor mu?
Hayır sen söylemiyorsun kimsenin anasına.
Evet, başka şeylerine sövüyorum.
Hayır.
Doğru söylüyorsun. Anneleri karıştırmıyorum boşu boşuna. Doğru. Eve jeneratör almam yok mu? Yok. Yok ciddi var mı?
Hayır.
Yok. Yokmuş. Nasıl ya?
O.
Adı chat'e bakıyor. <laughs> Hala burada mısınız?
Bugün hiçbir şey olmadığı halde duvara bakıp miyavlayarak <laughs> sahiplerimi tedirgin edeceğim.
Dışarıda ışık var. Harbiden dışarıda ışık var.
Nerede?
İşte ben de ona bakmıyorum. Allah saldırı. Aa, harbiden karşıda ışık var. Biz piç miyiz?
Nerede bakayım?
Karşıda.
Aa evet. Bir dakika sokakta da var. Gelmiş olabilir mi?
Yani gelse şu anda elektriğimiz olur. Böyle amele gibi durmaz.
Ama bizim bina daireninki de atıyor ya.
<laughs> Olabilir, bilmiyorum. Neyse biz bir bakıyoruz şalter. Chat görüşürüz bir saniye. Bir korku yayından daha bu kadar. Likelamayı, YouTube'a abone olmayı ve bir sonraki korku yayınına like atmayı unutmayın. <laughs>